Analiz tahmin videomuza hoş geldiniz. Gülcemal dizimizin yeni bölümünde maalesef çok daha üzücü sahneler bizlerle olacak. Gülcemal'in öfkesi maalesef kolay kolay geçmeyecek. Bu öfke Deva'yı ve aşkını yavaş yavaş öldürecek. Deva'nın Gülcemal'e mutsuzum, mutsuzluktan öleceğim demesi maalesef Gülcemal'i daha da öfkelendirecek. Çünkü Gülcemal'in annesinin zamanında onları terk edip gitmeden önceki halini hatırlatacak. Böylelikle Gülcemal'in içindeki canavarı alevlendirecek. Öte yandan maalesef ki Mert'i çok daha kötü günler beklemektedir. Bu defa Mert'i Gülendam bile kurtaramayacak. Öte yandan Zafer Hanım durmak bilmeyecek. Deva'nın hayatını mahvetmek için babasıyla ilgili tüm gerçekleri ortaya atacak. Böylelikle Deva hem sevdiği adam tarafından hem de babası tarafından öğrendiği gerçeklerle yıkılacak. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Diziler hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.